Mat yüz bir dersi Boğaziçi Üniversitesi Fall iki bin on ikide birinci midterm'de sorulan sorulardan. Dördüncü soru fonksiyon verilmiş bize, bir polinom tipi fonksiyon. A şıkkında diyor ki study the function f of x and sketch the graph. Fonksiyonun grafiğini çiziniz demiş. B şıkkına daha sonra geleceğiz. Şimdi fonksiyonum bu. Fonksiyonu aşağıya alayım. Polinom tipi bir fonksiyon. Polinom tipi fonksiyonlar her yerde e, tanımlıdır. Dolayısıyla bu fonksiyonun domaini ne olacak? Reel sayılar olacak. F has domain, domain R diyelim. Ve fonksiyon her yerde differentiable. Dolayısıyla da e, function is differentiable on R diyelim. Tamam. Şimdi türevini alacağım ben bu fonksiyonun önce. Fonksiyonun türevi iki çarpı üç altı x kare artı altı x eksi on iki. Fonksiyonun türevi bu. İkinci türevi de lazım olacak zaten. İkinci türevini de alalım. on iki x artı altı. Şimdi fonksiyonun türevinin e, sıfır olduğu yerleri bulacağım. Bunu niye yapıyorum? Ma-, fonksiyonun maksimum ve minimum pointlerini bulmak için. Değil mi? F'in türevi sıfır olsun. Bu ne demek? altı x kare artı altı x eksi on iki eşittir sıfır. altı parantezini alırsam x kare artı x eksi iki eşittir sıfır. Çarpımları eksi ikiyi, toplamları biri veren sayıları bulduğum takdirde çarpanlara ayırabiliyorum bunu, değil mi? Bu da ne olur? Ee, x artı x eksi bir çarpı x artı iki eşittir sıfır. Şimdi fonksiyonun türevinin sıfır olduğu yerler neresi olacak buna göre? x bir eşittir bir, x iki eşittir eksi iki noktaları, değil mi? Şuraya yazalım. x bir eşittir eksi iki diyelim. X iki eşittir bir diyelim. Yani küçük olanı sol tarafa, yani x bir olarak yazmak istedim. Buradan ayrı olarak. Şimdi fonksiyon, yani türevimiz eksi iki ve artı bir noktalarında, e, sıfıra eşit. Bu ne demek? Fonksiyonun tablosunu yapalım. Table'ı çizelim. X, f'in türevi Bu da fx olsun. Şimdi eksi sonsuz artı sonsuz aralığında fonksiyon tanımlı zaten. Eksi ikide fonksiyonun türevi sıfır. Artı birde fonksiyonun türevi yine sıfır. Fonksiyon, dikkat edin, sağ tarafta artı olacak. Yani burada artı, burada eksi, burada artı. Fonksiyon eksi sonsuz eksi iki aralığında artan, eksi iki artı bir aralığında azalan, artı birden sonra da artan. İşte bu şu demektir. Burada yani eksi iki noktası fonksiyon grafiği bu şekilde. Artı bir de fonksiyon grafiği bu şekilde. Burada x eşittir eksi iki için relative minimum point'imiz var. Burada da relative maksimum point'imiz var. Şimdi e, f eksi iki ve f bir değerlerini de, yani eksi ikide, yani fonksiyon şu şekilde gidiyor. Eksi ikide bir tane maksimum point'im var. Bunu nereden anlıyorum? Birincisi türevim sıfır. Türevin sıfır olduğu için e, tanjant doğrum x eksene paralel olacak. Fonksiyon burada azal, artan sonra azalanlığa geçmiş. O yüzden bu şekilde olması lazım. Buraya dikkat edin. Türevim burada da sıfır. Ama fonksiyon azalan sonradan artan olmuş. Dolayısıyla burada da relatif maksimum olacak. Şimdi fonksiyonum neydi benim? Fonksiyonu yazayım tekrar. Fx eşittir iki x küp artı üç x kare eksi on iki x artı sekizdi. Şimdi maksimum ve minimum pointlerim var ama o pointlerdeki değerleri de bulmak istiyorum. Değerleri bulacaksam önce f eksi ikiyi bulalım. F eksi iki eşittir iki çarpı eksi ikinin küpü artı üç çarpı eksi ikinin karesi eksi on iki çarpı eksi iki artı sekiz. Bu da ne yapar? Eksi sekiz eksi on altı artı dört kere üç on iki artı yirmi dört artı sekiz. Aha. Şu şu gitti. Eksi sekiz kaldı. dört kaldı. yirmi sekiz. F eksi iki yirmi sekizmiş. Şimdi bir de f biri bulacağım. iki çarpı birin küpü artı üç çarpı birin karesi eksi on iki çarpı bir artı sekiz, iki artı üç eksi on iki artı sekiz. Bu ne yaptı? sekiz, on, on üç, bir yaptı. Tamam. F eksi iki eşittir yirmi sekiz, f bir eşittir bir. En son grafiği çizerken bunlar bana lazım olacak. Şimdi f'in ikinci türevi neydi?
on iki x artı altı. F'in ikinci türevi on iki x artı altı idi. Şimdi ben f'in ikinci türevini sıfıra eşitleyecek olursam on iki x artı altı eşittir sıfır diyelim. Ah, bu ne ya? Buradan x eşittir eksi bir bölü iki gelir. Şimdi bunun tablosunu yapalım. X, f'in türevi x, eksi bir bölü iki. Fonksiyona dikkat edin. Burada artı, burada eksi. Demek ki e, ikinci türevi hatırlayın. İkinci türevin sıfır olduğu yerde inflection point olabilirdi, değil mi? Şimdi fonksiyon burada eksi. O zaman grafik bu şekilde ve bu şekilde, değil mi? Inflection point'im var. Şöyle açıklamamız gerekebilir sınavda. Since diyelim. F double prime of x zero for x less than minus one over two and f double prime of x greater than zero for x greater than one over two, ah, minus one over two, at x equals minus one over two, we have an inflection we have an inflection point, an inflection point point. Eğer şunlar olmasaydı, yani solda ve sağda işaret farklılıkları olmasaydı o zaman inflection point'imiz olmayacaktı. Neler bulduk? Bulduğumuz şeyleri yerine yazalım. Şimdi x eşittir eksi ikide relative maksimum vardı. X eşittir eksi ikide maksimum point vardı. X eşittir birde minimum point'im vardı. X eşittir eksi bir bölü ikide inflection point'im var. Şimdi bunları bulduk. Ve f eksi ikiyi yirmi sekiz buldum. f biri bir buldum, değil mi? Fonksiyonum neydi benim? Fonksiyonum fx eşittir iki x küp artı üç x kare eksi on iki x artı sekiz. Bunun şimdi ne yapacağım? Fonksiyonun e, eksi ve artı sonsuzlarda, infinity'lerde durumunu incelemem gerekiyor. Yani limit x minus infinity f of x Şunlara bakmama gerek yok. En büyük dereceliye bakacağım. Fonksiyon minus infinity de yine minus infinity'ye gidecek. Değil mi? Limit as x goes to infinity f of x equals plus infinity olur. Şuraya bakıyorum. X küp artı infinity verecek bana. O zaman benim grafiğim ne olacak? Ona göre grafiğim yani tam olarak aynen çizemeyiz ama zaten yaklaşık bir şey çizmem gerekecek. Eksi iki. Eksi ikide maksimum var. Eksi bir bölü ikide e, inflection point'im var. Artı bir. Burada da minimum point'im var. Eksi sonsuzdan geliyor fonksiyon. Eksi sonsuzdan gelmesi bu demek. Şimdi eksi sonsuzdan geliyor. Şuralarda yirmi sekiz olacak değil mi? Şuradayken de bir olacak. bir. Şunu düzgün yapalım. Çünkü maksimum point'imde yirmi sekize ulaşıyorum. Şöyle bir şey. Infinity'den geldi bu. Sonra aşağıya inecek. Aşağıya inerken eksi bir bölü ikide inflection point'im var. Aa, kötü çiziyorum ama yani şöyle bir şey. Tam şuraya denk gelen bir inflection point'im var. Grafiğim bu şekilde olacak. Şimdi gelelim B şıkkına. Şimdi B şıkkı şunu söylüyor. Show that f of x has a unique solution in R and give an interval of length one where this solution is located diyor. Şimdi grafikten bunu görebiliriz aslında. Fonksiyonun sadece bir tane solution'ı, yani x eksenini kestiği sadece bir nokta olduğunu gösteriniz diyor. Zaten grafiği e, ke çizmiştik biz. Şimdi buradaki durum ne? Fonksiyon zaten eksi sonsuzdan geliyor ve burada artı yirmi sekize kadar çıkıyor, değil mi? Meselemiz burada şu. Fonksiyonun burada x ekseni kestiğini biliyoruz. Başka bir noktada kesmediğini göstermemiz lazım. Neden kestiğini biliyoruz? Çünkü eksi sonsuzdan artı yirmi sekize kadar yükselmiş. Değil mi fonksiyon? O zaman ben bunu şu şekilde açıklayabilirim. Derim ki şu şeyi de aşağıya alalım. Yani neyse, almayayım onu. Şöyle bir açıklama yazalım. Deriz ki on minus infinity and minus two. Aa, bu ne ya? Açık aralık olacak bu. F is increasing. F is increasing from minus infinity to twenty-eight. Şöyle as, çünkü continuous bir function bu. As f is continuous. Eğer continuous bir function olmasaydı, continuous bir function olmasaydı eksi sonsuzdan artı yirmi sekize çıkıyor bile olsa bir yerde x eksenini keser diyemezdik. Ha. By the intermediate value theorem, there is there is a constant c elements minus infinity minus two such that f of c equals zero. Şimdi bunu belirledik. Şimdi e, ve fonksiyon artan olduğu için as f is increasing, this c is unique. Başka bir C, C değeri yoktur burada. Ayrıca fonksiyon burada azalan ancak minimum value değerimiz ne? bir. Burada da şunu söylemem gerekebilir. Ee, ekstradan on, oh ne? on minus two plus infinity f of x is greater than equals to one. Bunu eklemem lazım. Çünkü eksi ikiden şeyi gösterdik. Intermediate value theorem'den dedik ki eksi sonsuz artı eksi iki aralığında fonksiyonun sadece bir tane unique solution'ı var. Artı yirmi sekizden itibaren yani eksi ikiden sonsuza kadar solution'ı yok. Niye? Çünkü minimum value'sunun bir olduğunu biliyoruz burada. Bunu söyledik. Şimdi bize bir e, r, bir birimlik bir aralık verin demiş. Şimdi bir birimlik aralık nasıl vereceğim? Önce fonksiyonun e, neydi benim fonksiyonum? Şuydu. Burada fonksiyon hangi aralıkta bu değeri alabilir diye düşünmem lazım. Eksi ikiden küçük. Muhtemelen birisi eksi üç olacak. Biri de şöyle bir eksi üç bulalım. Eksi kaçsa onu bir bakalım şimdi. Eksi üç, eksi dört olacak o. F eksi üçe bakalım. iki çarpı eksi üçün küpü artı üç çarpı eksi üçün karesi eksi on iki çarpı eksi üç artı sekiz. iki çarpı eksi yirmi yedi artı üç kere dokuzdan yirmi yedi Artı otuz altı artı sekiz. Bu ne yaptı? Şurası git, e, eksi yirmi yedi yapar. Ay, kırmızıyla çizeyim. Bunların toplamı eksi yirmi yedi yapar. Eksi yirmi yedi artı otuz altı artı sekiz. otuz altı sekiz daha kırk dört, on dört, on yedi. Değil mi? Eksi yirmi yedi artı otuz altı bir daha da iki eksi iki çarpı eksi üçün kübü eksi üç, dokuz, eksi yirmi yedi tamam. Ee, üç çarpı eksi üçün karesi eksi iki, on iki çarpı eksi üç tamam. otuz altı sekiz, dokuz kere üç yirmi yedi, eksi yirmi yedi çarpı eksi yirmi yedi otuz altı kaç geliyor buradan? dokuz, on yedi geliyor. Demek ki f eksi üç eşittir on yedi. F eksi üç eşittir on yedi. Şimdi bir de f eksi dördü bulalım bakalım. F eksi dört. O da ne olur? iki çarpı eksi dördün kübü artı üç çarpı eksi dördün karesi eksi on iki çarpı eksi dört artı sekiz. Şimdi eksi dört de pozitif çıkarsa bu sefer eksi beşe de bakmam gerekecek. iki eksi dördün kübü dört kere dört on altı altmış dört. iki çarpı eksi altmış dört artı üç çarpı on altı on iki çarpı dört yirmi dört kırk sekiz artı sekiz eksi yüz yirmi sekiz artı kırk sekiz artı kırk sekiz artı sekiz doksan altı sekiz daha yüz dört eksi yüz yirmi sekiz artı yüz dört. Bu bana ne verdi? Eksi yirmi dört verdi. Ha, şimdi bana aralık soruyordu ya. Bir artı bir birimlik aralık verin. Şimdi ben ne buldum? F eksi üçü şey buldum. on yedi buldum. on yedi. F eksi dördü F e, ay bu ne? Eksi dört burası. Eksi dört. F eksi dördü kaç buldum? Eksi yirmi dört buldum. Eksi yirmi dört buldum. Ha, şu C point'inin olduğu yeri bir birimlik şeye sıkıştırın diyordu. Yani ne diyordu orada? Ha, bir birimlik bir intervale sıkıştırın diyordu. Demek ki o intervalde bizim ne olacak? Eksi dört, eksi üç aralığı olacak. Yani C elemanıdır. Eksi dört, eksi üç arkadaşlar. Zannedersem bu evet dördün şey iki bin on iki Fall Midterm'ün son sorusuydu. Bundan sonra bakalım iki bin on ikinin diğer midterm'lerine geçiş yapacağım. Sınavlarınızda başarılar dilerim hepinize.